Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evlilik işlemini anlatacağım. Evlilik işlemi, eğer ki eşin yani partnerinizle uzun yıllar beraber olup bir evlilik kararı veremiyorsanız bunu hızlandırması için yapılan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve evlilik kararınızı daha çabuk bir şekilde olmasını sağlar. Şimdi burada isim, doğum tarihi ve anne ismi yazan yerlere bilgilerinizi yazın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Toprağa gömdükten yirmi yirmi beş gün sonra güzel kararlar alacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan tüm kardeşlerime ücretsiz bakım yapıyorum. Bu bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim, dediğim gibi Instagram kanalıma gelip Ercüment Hocam Instagram kanalına gelip hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterlidir. Bunu yazan herkesin bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızıl büyüleri anlatacağım. Kızıl büyüler nedir? Üzerinizdeki olumsuzluk problemleri oluşturan büyülerdir. Bu büyüyü kaldırmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı muska haline getirip evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ama bunu nasıl kağıt yapıyoruz? Nok- telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz ve printer'dan çıkartıyorsunuz bu yazdığım yazıyı. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazarsanız hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüyoruz ve ona göre size yol gösteriyorum. Ekran görüntüsünü alın ve dediğim gibi işleminize başlayın.